Ay kız boş ver, azıcık vurdu.
Aa, Pembik sen miydin ya? Aniden durdun.
Şuna bak ya. Sen önüne bakmıyor musun be? Kırmızı yandı durdum ben de.
Gitti benim tampon ya.
Aman yok bir şey ya, yok bir şey olmamış. Hadi gel gidelim hadi.
Bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? Zararımı karşılayacaksınız.
Deli misin be? Sen bana çarptın.
Tamam ya tamam, ben öderim. Zararı neyse ödeyeceğim ben. Hadi Pembe hadi.
Olmaz öyle şey. Şimdi istiyorum, nakit istiyorum. Bu göreçkiler borçların üstüne yatar Elmas Hanım.
Yok ya. Ben sana zırnık vermem be.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ben malımı tanıyorum işte, hemen çamura yatıyor.
Asıl sensin be çamur. Ağzını topla fena yaparım seni ha.
Hadi ya, uğraşamam ben sizle. Taksiye bineceğim ben, gidiyorum.
Kusura bakma İlyas.
Ne için kız? Aa! Aa! Elmas Hanım! Elmas Hanım!
Aa, kız, kız öldüreceğim adamı.
Elmas Hanım yardım edin. Alın şu manyağı. Elmas Hanım alın şunu üstümden rica edeceğim.
Ne yapıyorsun lan? Öldüreceğim ya adamı.
Ne oluyor ya?
Gel lan buraya gel.
Ayıptır ama.
Aa delirdin mi ne?
Aa!
Tamam lan tamam, hadi git sen de yapma kızım.
Aa şuna bak ya. Hem benim arabama çarpıyor hem de para istiyor.
Tamam tamam diyorum ya, tamam bir dur. Hadi git git hadi sen de git.
Peki Elmas Hanımcığım, sizin hatırınız için gidiyorum. Ödemeyi sonra hallederiz, saygılar.
Hadi hadi.